Gidiyor, durmuyor. Bakın orası Gökçeada.
Nerede?
Burası Semadirek Adası. Yunanistan'a bağlı Semadirek Adası.
Hayır, dur bekle göster.
Gördüğünüz yer.
Gökçeada.
Evet. Kuzey sahili burası.
Semadirek Adası.
Yukarı çık.
Bakın Büyük Kemikli Burnu Suvla Koyu.
Yukarıdan atladı.
Koyu görüyorsunuz değil mi? U gibi deniz karaya doğru girmiş. Küçük Kemikli Burnu.
Şuradan atladı.
Bakın Tuzla Gölü.
Ben de atlarım oradan.
Denizden farklı bir alan Tuzla Gölü. Burası Anafartalar Ovası, o düz yerler. Bakın Kireçtepe. İşte onun arkası da Saroz Körfezi. Televizyonlardan duyuyorsunuzdur. Bizim Limon Van Sanders oradan çıkartma bekliyor. Aslında kendisi de oraya gidiyor. Bizim o karşı görünen yerler de Edirne Enez kıyıları. Orası da bize ait. Türkiye'ye ait. Sadece evet şu suyun öbür tarafı tepe görünüyor ya. Orası Edirne Enez kıyıları. Evet. İşte sadece burada Semadirek Adası onların. Gökçeada burası. Karşıki büyük uzun yer. Evet, uzun yer Gökçeada oluyor.
Dur bekle.
Evet, kuzey sahiline çıkartma yeri. Evet. Evet. Buradan şimdi düşman 25 Nisan'daki çıkartmalarda başarılı olamıyor. Nihayet Ağustos ayında General Stafford emrine 20 bin kişilik daha bir güç veriliyor. Bakın burada sayıları onların 40 bine kadar çıkıyor. Bizim ise sadece 3 bin kişilik bir birliğimiz var. Bursa Jandarma Taburu var. Gelibolu Jandarma Taburu var. Bir de Alman Yarbay Wilmer komutasında 1000 kişilik bir taburumuz var. Esas birliklerimiz şimdi yolunuzun üzerinde Gelibolu'da 25-30 kilometre uzaklıkta 7. ve 12. tümenler orada ve biz burada Ağustos ayında bu kadar kalabalık. Allah'tan onlar inisiyatif alıp da çıkıp gelemiyorlar. Tabii ki onlarda da korku var. Tabii burası bizim vatanımız. Korkuyorlar. Aslında gelseler buralar bomboş. 40 bin kişi, 3 bin kişi ne yapabilecek? Bir şey yapamaz ama onlar da korktukları için çıkıp bekliyorlar. Neyi bekliyorlar? İşte diğer birliklerinin onların yanına gelmesini bekliyorlar. Kapama gidecekler. İşte bu General Johnston burada 11 saat vakit kaybediyor. Onun vakit kaybetmesi bizim gerideki birliklerimizin buraya yetişmesine sebep oluyor değerli misafirlerimiz. 8 Ağustos'ta burada bir komutan değişikliği yaşanır. Albay Ahmet Fevzi Bey görevden alınıyor. Albay Mustafa Kemal Bey Anafartalar Grup Komutanı olarak tayin edilir. 10 Ağustos'ta burada yapmış olduğumuz bir süngü hücumu var. Biz o hücumla düşmanı denize doğru sürüyoruz değerli misafirlerimiz. Ve o saat 4.30'da diyor, kırbacımı havaya doğru çevirdim. Tabii bu aralarında bir işaret, bir parola. Onunla birlikte bizim ön siperdeki askerlerimiz bir şimşek hızıyla İngiliz ön siperlerine dalarlar ve İngiliz askerleri bakın Patlatılmıyor. Çünkü en ufak bir patlama sesinde, tabii dört buçuk karanlık, karşıdakiler görmüyor. En ufak patlama sesinde düşman gemileri gelince onlar burayı kevgire çeviriyorlar. Burayı çok bombalıyorlar. Bakın, bir tonluk bomba atıyorlar değerli misafirlerimiz. Onların teknolojisi o zaman o kadar ileri. Ve her yıl 10 Ağustos zaferimiz burada törenlerle kutlanıyor. Elimi diyor göğsüme attım, hafif bir kan lekesi. Yerden seken bir şarapnel parçası. Göğsümdeki saati
Burası da siperler, askerlerimizin
O Limon Van Sanders hediye
savaşırken kullandığı
altın yıldızı saat veriyor. Onun
siperler.
Burada göreceksiniz değerli misafirlerimiz.
Hemen şu karşılardan düşmandan gelen mermilere karşı
Pardon, General Nazif
kendilerini bu siperlerde korurlarmış.
oluyor ya.